Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere bu şekilde mekanik kaplama yapılmış yere pencere mermeri nasıl konur onu göstermeye anlatmaya çalışacağım. İkilik bazalt, patinatolu bazalttan koyuyoruz arkadaşlar penceremizi. Bu kısımları doldurmuyoruz arkadaşlar, bu şekilde boş kalıyor. Harcımızı buraya koyacağız. Ön tarafa uyacağız ve şu iki kanat arasına penceremizi koyacağız. İyi olur, iyi apara. Ver oğlum telefonu. Bu meşhur olmak istemeyen Hasan Basri Usta. Şöyle birisi bakın.
Merhaba.
Suratımı gösterme diyor.
Burası bu şekilde konuyor arkadaşlar. Bu videoda sizlere mekanik kaplamalı yerlere mermer nasıl konur göstermeye anlatmaya çalıştım. Şimdi şu kenarları yapıyorum. Burası da bu şekilde bir bina arkadaşlar. Karşı tarafta Niğde'mizin bir ucu. Hemen şu tepenin arkasında kalıyor ana şehir merkezi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.